Beni en çok rahatsız eden şey şu oluyor. O kadar birbirine benzer şeyler yapılıyor ki, güzel şeyler yapıyor herkes bu arada. Kimseye de bir itirazım yok ama mesela atıyorum Türkçe rap. Tamam abi, Türkçe rap. Ben çok seviyorum, bayılıyorum yani. Ama mesela aynı şarkılar ve aynı şekilde yapılmaya başlanıyor. Hani bir dönem böyle dijital bir şeyler, müzik falan diye bir dinlemeye başladık falan. Aynı müzik, aynı şarkılar, neredeyse aynı duygu. Fakat senle birlikte kimsenin yapamadığı bir müzik türü de ortaya çıktı. Bunun bir adı var mı bu senin yaptığın müzik türünün?
Yani aslında hibrit bir şey, birçok şeyin harmanlanması aslında bu. Öncelikle hani bir fikir bildirmek için bir eleştirmen olmaya gerek yok. Çok öznel bir şey aslında bu. Ben de o öznel fikirleri aynı yerde buluşan çok insan varmış aslında. Onlara hitap eder oldum bir anda. Ama içerisinde bizden çok şey olan bir müzik yapıyorum şu anda. Onun farkındayım yani.
Tabii.
Çok ciddi bir arabesk var ve bunu aslında biraz daha belki niş bir yerden ele alınmış ya da müzikal bir yerden ele alınmış bir hibrit var ortada. Tam bir adı yok. Bence ben bir yolculuğun içerisindeyim zaten. Hayatımın sonuna kadar da bu müziği yapacağımı zannetmiyorum. Daha öncesinde de tam olarak böyle bir şey yapmıyordum. Zaten konuşuruz ilerleyen dakikalarda. Beni bence senin nezdinde de özel yapan bir şey varsa benim geçmişimin aslında daha başka oluşu.
Bir kere her şeyden önce bütün yani Mert Demir bir marka olarak şu anda işte 2024 yılının yaz ayında bütün bu yaptıklarınla karşımıza geldiyse arkasında ciddi bir müzikal bir birikim var. O çok net. Bunu şarkıları dinlerken anlıyoruz. Yani çünkü şarkıyı ben atıyorum senin sesini duyana kadar yaptığım bir şarkıyı senin 3 tane şarkını çok iyi dinleyen ve seni beğenen müziği bir insanın ezbere söyleyeceğine eminim yani.
Evet, <laughs> anlıyorsun orada. <laughs>
Bu şey gibi yani Brezilya milli takımın üstüne forma geçirmene gerek yok abi. Sahaya çıksın 10 dakika oynasın dersin ki bunlar Brezilyalı.
Doğru. Doğru.
Bu bir müzikal bir geçmiş olduğunu da gösteriyor. Ben onu bu röportajdan önce çok iyi bilmiyordum. Yani bir seni seven biri olarak o detaya hakim değildim. Eminim birçok insan da bilmiyordur. Biraz senin bu başlangıcından yola çıkarak hikayeyi anlatır mısın? Nasıl başladın? Müzikle nasıl tanıştın? Nasıl şarkılar söylemeye başladın? Biraz oraları anlat bize.
Anlatayım. Şöyle bir şey oldu. Müzikle tanıştıktan sonra, müzikle ben bir gitar hediyesiyle tanıştım. Annemin hediye ettiği bir gitarla tanıştım.
Yaş kaç?
Yaş 16. Orada hikaye artık müziğe evrilmeye başladı benim hayatımda. Müzik çok ciddi bir yere geldi. Daha sonrasında artık özgür bir birey olarak seçimler yapacağım yaşlara doğru geldiğimde müziği seçtim. Sonra kısaca anlatacak olursam kendimi bir stüdyoya kapattım ve hayatımı müzik yapmaya adadım aslında. Beni şu anda senin gözünde de farklı kılan şey o adanmışlık, o başlangıç yeri. Çok fazla şey denedim. Çok fazla şey denerken kişiliğimde ve karakterimde de çok fazla yeri keşfettim aynı zamanda. Ve ben döngülere inanıyorum.
Her bir döngü geldiğinde doğru kararlar vererek, önceliği kendime alarak bu noktaya kadar geldim. Çok fazla şey denedim, çok fazla farklı tarzda müzikler yaptım. Kimim Lan Ben diye bir albümüm var mesela benim. Onu bilir misin bilmiyorum.
Bilirim tabii.
Mesela o da bir döngüydü. Kendimi aradığım bir şeydi. O çok daha alternatif bir taraftaydı. Ve daha sonrasında hikaye artık senin de insanların da çokça insanın da bir arada toplandığı şu anki haline büründü açıkçası.
2021 değil mi Kimim Lan Ben?
2021 Kimim Lan Ben? 2020-21 pandemi aslında. Ben pandemiden önce çok zor zamanlar geçiriyordum böyle hani nasıl olacak, nasıl yapacağız, ben ne yapıyorum, ne istiyorum.
Zor zaman bir de.
Herkesin o hayatta o şeyi vardır. Kendini aradığı bir dönem vardır. Bende de askerlikte oldu o. Yani askere gittim. Bu arada hani çok uzun bir süre yapmışım gibi de anlatmayayım. Bir ay yaptım askerliği. Ama o bana yetti sorgulama için. Çünkü çok fazla kabuğuma çekilip ben ne yapıyorum diye düşündüm. Çok fazla çıkmaza giren ilişkim vardı. Özel hayatım biraz öyleydi. İş arkadaşlarımla hayatım öyleydi. Orada böyle sorgulayıp bir saniye abi ben yapmak istediğim şeyi yapamıyorum. Filtreleniyorum birileri tarafından. Çok seviyorum beraber olduğum insanları ama filtreleniyorum. Herkes filtrelenmiştir hayatında.
Tabii.
Buna maruz kalmıştır, manipüle edilmiştir. Ben de öyle bir dönemde aslında imdat çekicini çekip camı kırdım ve dışarı çıktım. O camı kırma anımda Kimim Lan Ben albümüydü. O albümde sadece kendimi sorguladığım bir dönemi yaşıyordum. O dönem bitti. Daha sonrasında içimde herkesin bir araya toplanabileceği bir taraf da vardı. Şu anda o dönemden geçiyorum aslında.